Bir kelimeyi duydunuz ya da bir odaya girdiniz. Herkesin yaşadığı o tanıdık his. Ben burada daha önce bulunmuştum. Peki ya tanıdık bir şeyin bir anda size tamamen yabancı gelmesi? İşte jamais vu tam olarak bu. Diyelim ki basit bir kelimeye bakıyorsunuz. Onu defalarca yazmaya başlıyorsunuz. İlk başta normal. Ama sonra kelimenin ne kadar garip durduğunu fark ediyorsunuz. Anlamı kayboluyor. Sanki sahte bir kelimeymiş gibi. Bilim insanları bu durumu beynin aşırı verimli çalışmasına bağlıyor. Bir şeyi çok hızlı işlediğimizde otomatik sistemlerimiz kısa devre yapabiliyor. Bu kafa karışıklığı beynimizin kendini sıfırlamasına yardımcı olan bir reset görevi görüyor. Bu hissin tehlikeli bir yanı yok ama bize bildiğimiz şeyleri bile ne kadar kırılgan algıladığımızı gösteriyor. Her an beynimiz bize küçük bir oyun oynayabilir. Sen daha önce jamais vu yaşadın mı? Yorumlara yaz. Görüşmek üzere, selamlar.